Bu kadına her gün binlerce giyilmiş tişört geliyor çünkü o hastalıkları koklayarak buluyor. İskoçyalı Joy Milne, küçük yaşlardan itibaren sahip olduğu keskin koku alma yeteneğini fark etti. Bu olağanüstü yetenek yıllar sonra tıp dünyasında devrim yaratacak bir keşfe dönüştü. Milne, eşinin Parkinson hastalığını teşhis edilmeden tam 17 yıl önce kokusundan fark etti. Misk olarak tanımladığı bu koku, Parkinson hastalığının kendine özgü bir koku spektrumu olduğunu gösteriyordu. Bu yeteneği Milne'i tıbbi araştırmaların merkezine taşıdı. 2015 yılında eşini kaybettikten sonra Milne'in yeteneği bilim dünyasının dikkatini çekti. Edinburgh'ta bir konferansa katılan Milne, ünlü biyolog doktor Thilo Kunath'a kokunun hastalığın teşhisinde neden kullanılmadığını sorması araştırmalarda dönüm noktası oldu. Milne, Parkinson hastalığını koklayarak teşhis edebilen ilk kişi olarak kayıtlara geçti. Manchester Üniversitesi'nden profesörlerle birlikte çalışarak yeteneğini test etti ve başarılı sonuçlar elde etti. Bu buluş tıp dünyasında büyük yankı uyandırdı ve Milne'in yeteneği bilimsel olarak doğrulandı. Şu anda 75 yaşında olan Joy Milne, Perth'teki küçük kulübesinde binlerce Parkinson hastasından gelen tişörtleri koklayarak hastalığın izini sürmeye devam ediyor.